Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Photoshop eğitim videomda sizlere Type Tool aracını kullanarak metin kutusu oluşturmayı ve metin kutuları ile ilgili yapabileceğiniz renk, font, satır aralıkları gibi değişiklikleri nasıl oluşturabilirsiniz? Burada da görüldüğü üzere bunların detaylarından bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Merhabalar arkadaşlar. Yine Photoshop eğitim videosu ile beraberiz. Sizlere bu videomda Photoshop programında Type Tool aracını kullanarak nasıl metin kutusu oluşturabiliriz bunun detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle çalışma alanı oluşturabilmek için Create New seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza gelen yeni doküman penceresinde çalışma alanımızın ayarlarını belirleyebiliriz. İlk ayarlama kısmı ismini belirliyoruz. Ben şimdi buraya hızlı bir şekilde Deniz ismini giriyorum. Daha sonrasında burada boyutunu ayarlayabileceğimiz, yükseklik ve genişliklerini ayarlayabileceğimiz değerler yer alıyor. Bunları sizler projelerinize göre farklılık gösterebilir. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra Create seçeneğine basarak çalışma alanımızı açıyoruz. Çalışma alanımızı açtıktan sonra Type Tool aracını seçebilmek için dilerseniz klavyenizden kısa yol olarak T tuşuna basarak Type Tool aracını seçebilirsiniz. Dilerseniz burada araçlar menüsünde Type Tool seçeneğine bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Type Tool penceresinde şöyle bir özellik daha var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Bir kere tıkladığınızda yatayda yazabilmenize imkan sağlıyor. Diğer türlü üzerine uzun süre basılı tuttuğunuzda dikeyde yazabileceğiniz araç da mevcut. Burada buna bastığınızda sizler metin kutularını dikey, yani yukarıdan aşağıya doğru oluşturabileceksiniz. Ben bu örnekte sizlere yatayı da göstereceğim için bu aracı seçiyorum. Aracımı seçtikten sonra ekranımın, çalışma alanımın herhangi bir yerinde bir kere tıklama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bize burada artık bir metin kutusu oluşturdu. Görmüş olduğunuz üzere burada yeni bir katman da oluşturdu. Biz artık burada dilediğimiz metni oluşturabiliriz. Ben hızlı bir şekilde kanal ismimi giriyorum. Deniz Grafiker diye metnimi oluşturuyorum. Bu şekilde Deniz Grafiker diye metnimi oluşturdum. Daha sonrasında boş bir alana bir kere basarak arkadaşlar Selection Tool aracımızı seçip boş bir alana bir kere tıkladığımızda burada da yapabilirsiniz. Selection Tool aracımızı seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar Selection Tool aracımızı seçtikten sonra katmanımız seçiliyken yazı metin kutumuzu dilediğimiz yere taşıyabiliriz. Metin kutularımızla ilgili ayarlamaları yapabilmek için katmanımız seçiliyken burada karakter penceresini aktif hale getirmemiz gerekiyor. Sizde bu karakter penceresi aktif değilse Windows seçeneğinden karakter kısmını tıklayarak arkadaşlar aktif hale getirebilirsiniz. Karakter seçeneğine bastığınız zaman karakter penceresi açılmış olacaktır. Bu katman seçiliyken burada dilediğimiz ayarlamaları yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, yazının fontunu değiştirebilirsiniz. Burada tıklayarak arkadaşlar dilediğiniz yazı fontunu seçebilirsiniz.
Daha sonrasında yazınızın büyüklüğünü, puntosunu belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda satır aralıklarını, bizim şu an tek satır olduğu için satır aralıklarını belirleyemiyoruz. Daha sonrasında harfler arasındaki açıklıkları belirleyebilirsiniz. Yani birçok ayarlamayı burada gerçekleştirebilirsiniz. Ben yine bunu sıfırlayarak arkadaşlar eski haline getiriyorum. Aynı zamanda burada birçok ayar var. Renk ayarlamalarından tutun ki matematikte kullanabileceğiniz altlı üstlü ifadeler de yer almakta. Bunları da kullanabilirsiniz. Tabii bunlar sizin projelerinize göre farklılık gösterecektir. Renk ayarlamalarını da buradan yapabiliriz. Daha sonrasında hemen yan taraftaki sekmede ise bu panele tıkladığımızda eğer metininizin paragraflarının sola dayalı olmasını istiyorsanız bu seçenek, sağa dayalı olmasını istiyorsanız da bu seçenekleri ayarlayabilirsiniz. Bunlar dediğimiz gibi sizlerde farklılık gösterecektir. Type Tool aracını bu şekilde kullanmayı göstermiş olduk arkadaşlar. Videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.